Binance Global ile para transferi nasıl yapılır? Öncelikle bu işlemi yapabilmek için Binance Global ve Binance Türkiye uygulamalarında hesabımız olması gerekli. Bunun için ilk olarak Binance Global uygulamasını açıyoruz. Sağ alttan cüzdan kısmına basıyoruz ve üye girişi alanından hesap oluştur diyoruz. E-mail adresi veya telefon numaramız ile hesabımızı oluşturuyoruz. Ardından Binance Türkiye uygulamasına giriyoruz. Buradan da yine cüzdan kısmına geliyoruz ve kayıt ol diyoruz. Gerekli bilgileri ve onayları hallettikten sonra kayıt işlemimiz tamamlanıyor. Sonrasında Binance Türkiye uygulamasına giriyoruz ve ana sayfadan TL yatırmaya basıyoruz. Yatırım yapmak istediğimiz bankayı seçtikten sonra karşımıza yatırım bilgileri geliyor. Yapmak istediğimiz yatırım miktarının karşılığı kadar Türk lirasını bu adrese gönderiyoruz. Para geldikten sonra arama kısmına almak istediğimiz coin'i yazıyoruz. Buradan ilgili olanı seçiyoruz ve al diyoruz. Alacağımız miktarı girdikten sonra tekrardan al diyoruz. Dolar alım işlemini tamamladıktan sonra cüzdan kısmına tekrardan geliyoruz ve Binance transfer tuşuna basıyoruz. Miktarı yazıyoruz ve böylece tutar Binance Global hesabına transfer olmuş oluyor. Son olarak gönderim işlemini gerçekleştirmek için sitemizin güncel web adresine giriyoruz. Üyelik bilgilerimizle giriş yaptıktan sonra üst kısımdan para yatırmaya basıyoruz. Açılan yatırım yöntemleri arasından yatırım yapmak istediğimiz kripto yöntemini seçiyoruz. Yapmak istediğimiz yatırım miktarını yazıyoruz ve para yatır diyoruz. Karşımıza yatırım yapabileceğimiz kripto paralar geliyor. Buradan yatırım yapmak istediğimizi seçiyoruz. Ardından seçtiğimiz coin'e göre ağ seçimini gerçekleştiriyoruz. Tekrardan yapmak istediğimiz yatırım miktarını yazıyoruz, devam diyoruz. Karşımıza yatırım yapacağımız cüzdan bilgileri geliyor. Adres bilgisini kopyalıyoruz. Binance uygulamasına giriyoruz. Cüzdan Assets kısmına basıyoruz. Buradan Withdraw yani çekim diyoruz. Alttaki kripto seçeneğine basıyoruz. Gönderim yapacağımız coin'i seçiyoruz. Buradaki bilgileri yatırım yapacağımız siteden aldığımız cüzdan ve ağ bilgileriyle dolduruyoruz. Burada ağ seçiminin her iki tarafta da aynı olduğundan emin oluyoruz. Miktarı da yazıyoruz ve çek diyoruz. Böylece işlem tamamlanıyor. Bol şanslar.